Merhaba değerli öğretmenlerim. Sosyal Bilgiler Öğretmenliği alan sınavına yönelik videoların yer aldığı Sosyal Doküman isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımızda sizler için sınava yönelik olarak oluşturduğumuz bilgi ve soruların yer aldığı videolar bulunmaktadır. Bu videomuzda, alan sınavında tarih dersi kapsamında sınavda çıkması muhtemel, ilk çağ uygarlıkları ile ilgili toplamda yirmi soru bulunmaktadır. Konu ile ilgili olarak soruların yer aldığı diğer videolara, videonun açıklamalar kısmında yer alan bağlantılara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup, bildirimleri açmayı unutmayalım. Video hakkındaki olumlu olumsuz görüşlerinizi, yorumlar kısmından bizlere belirtebilirsiniz. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuz, Asya kökenli olan Sümerler, şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu şehir devletleri arasında yer almamaktadır? A. Ur, B. Lagaş, C. Kiş, D. Erumma, E. Uruk. Sorumuzun doğru cevabı, D seçeneğidir. Sümerler, kent devletleri şeklinde örgütlenmişlerdir. En önemli kent devletleri Ur, Uruk, Lagaş, Kiş, Umma, Eridu, Zabola ve Nippur'dur. Bu şehir devletlerinden Uruk lider konumundaydı. Bu kent devletlerine site adı verilmektedir. Sümer şehir devletleri dünyanın ilk devlet teşkilatlarıdır. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan uygarlıklar arasında yer almamaktadır? A. Frigya, B. Urartu, C. İyon, D. Lidya, E. Akad. Sorumuzun doğru cevabı, E seçeneğidir. Anadolu'da kurulan uygarlıklar arasında, Hitit, Frigya, Lidya, İyon ve Urartu uygarlıkları yer almaktadır. Akadlar ise Mezopotamya uygarlıkları arasında yer almaktadır. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya'da kurulan uygarlıklar arasında yer almamaktadır? A. Sümer, B. Babil, C. Akad, D. Elam, E. Frigya. Sorumuzun doğru cevabı, E seçeneğidir. Mezopotamya'da kurulan uygarlıklar şunlardır: Sümer, Akad, Babil, Elam ve Asur'dur. Frigya uygarlığı, Anadolu'da kurulan uygarlıktır. Dördüncü sorumuz, Gılgamış, Yaratılış ve Tufan destanları aşağıdaki uygarlıkların hangisine aittir? A. Sümerler, B. Akadlar, C. Babiller, D. Asurlar, E. İyonlar. Sorumuzun doğru cevabı, A seçeneğidir. Gılgamış, Yaratılış ve Tufan destanları Sümerlere aittir. Tarihin ilk yazılı destanı, Gılgamış'tır. Gılgamış destanında tufan olayı anlatılmıştır. Ölümsüzlüğü arama motifi işlenmiştir. Olayın kahramanı, Uruk şehrinin kralıdır. Beşinci sorumuz. Sami kökenli olup, başkentleri Agade şehri olan, Kral birinci Sargon tarafından kurulan ve Gutiler tarafından yıkılan uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Sümerler, B. Akadlar, C. Babiller, D. Asurlar, E. İyonlar.
Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Akadlar, Sami kökenlidirler. Kurucusu Kral birinci Sargon'dur. Başkentleri Agade şehridir. Sümerler zamanında Mezopotamya'ya göçen bu topluluk, Sümer kültürünü benimsemiştir. Altıncı sorumuz. Agade'nin kralı, dört bir yanın hükümdarı, evrenin kralı gibi unvanlar kullanan Akad kralı, aşağıdakilerden hangisidir? A. Kral Sargon. B. Kral Hammurabi. C. Kral Nabukadnezar. D. Kral Naramsin. E. Kral Midas. Sorumuzun doğru cevabı, D seçeneğidir. Akad Kralı Naramsin, Agade'nin kralı. Dört bir yanın hükümdarı ve evrenin kralı gibi unvanlar kullanmıştır. Ayrıca Naramsin ile Tanrı Kral düşüncesi ortaya çıkmıştır. Yedinci sorumuz. Kızılırmak kıyısında, Med ve Lidyalılar arasında yapılan ve güneş tutulması sebebiyle sona eren savaş, aşağıdakilerden hangisidir? A. Pön Savaşı. B. Truva Savaşı. C. Pelopons Savaşı. D. Gaugamela Savaşı. E. Halis Savaşı. Sorumuzun doğru cevabı, E seçeneğidir. Kızılırmak kıyısında, Med ve Lidyalılar arasında yapılan ve güneş tutulması sebebiyle sona eren savaş, Halis Savaşı'dır. Sekizinci sorumuz. Sami kökenli olan, Akdeniz kıyılarında koloniler kuran ve en önemli kolonileri Kartaca olan medeniyet, aşağıdakilerden hangisidir? A. Girit. B. Miken. C. Fenikeliler. D. İbraniler. E. Yunan. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneğidir. Fenikeliler, Sami ırkındandır. Akdeniz kıyılarında koloniler kurmuşlardır. En önemli kolonileri Kartaca'dır. Kolonilerini vatan olarak görmemişlerdir. Dokuzuncu sorumuz. Amurlular tarafından kurulan, tanınmış krallarından biri, Nabukadnezar olan uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Sümerler. B. Akadlar. C. Babiller. D. Asurlar. E. Elamlar. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneğidir. Babiller, Amurlular tarafından kurulmuştur. Tanınmış krallarından biri, Nabukadnezar'dır. Onuncu sorumuz. Başkentleri Ninova şehri olan, Anadolu'da Kültepe, Alişar ve Boğazköy'de ticaret kolonileri kuran uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Sümerler. B. Akadlar. C. Babiller. D. Asurlar. E. Elamlar. Sorumuzun doğru cevabı, D seçeneğidir. Asurlar, Sami kökenlidir. Başkentleri Ninova'dır. Hayvancılık ve ticaret ile uğraşmışlardır. Anadolu'da Kültepe, Alişar ve Boğazköy'de ticaret kolonileri kurmuşlardır. Bu koloniler aracılığıyla yazıyı Anadolu'ya taşımışlardır. on birinci sorumuz. Başkentleri Sus şehri olan, Sümer egemenliğine son verilip kurulan, madencilik, çömlekçilik ve seramikçiliğin geliştiği uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Sümerler. B. Akadlar. C. Babiller. D. Asurlar. E. Elamlar.
Sorumuzun doğru cevabı, E seçeneğidir. Elamların başkenti Sus şehridir. Sümer egemenliğine son verip kurulmuşlardır. Madencilik, çömlekçilik ve seramik sanatı gelişmiştir. Asurlar tarafından yıkılmışlardır. on ikinci sorumuz. Tarihin ilk düzenli ordusunu kuran, güçlü ordusuyla tarihin ilk imparatorluğunu da kuran uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Sümerler. B. Akadlar. C. Babiller. D. Asurlar. E. Elamlar. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Tarihin ilk düzenli ordusunu kuran, güçlü ordusuyla tarihin ilk imparatorluğunu oluşturan uygarlık, Akadlardır. on üçüncü sorumuz. Gyges, Ardies, Alyats, Kroisos ve Paktalos gibi krallar ile tanınan uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Urartular. B. Lidyalılar. C. Fenikeliler. D. Asurlar. E. Frigler. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Lidya'da Atyadlar, Heraklid ve Mermnadlar olmak üzere üç kral sülalesi egemen olmuştur. Mermnaf sülalesinin kralları, Gyges, Ardies, Alyats, Sadyattes, Kroisos ve Paktalos'tur. on dördüncü sorumuz. Herodot tarafından, Asya'da yiğitlikte kimsenin bileğini bükemeyeceği savaşçılar olarak tanımladığı uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Urartular. B. Lidyalılar. C. Fenikeliler. D. Asurlar. E. Frigler. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Herodot tarafından, Asya'da yiğitlikte kimsenin bileğini bükemeyeceği savaşçılar olarak tanımladığı uygarlık, Lidyalılardır. on beşinci sorumuz. Su kanalları ile ünlü Urartu uygarlığının başkenti, aşağıdakilerden hangisidir? A. Tuşpa. B. Gordion. C. Sardes. D. Hattuşaş. E. Ani. Sorumuzun doğru cevabı, A seçeneğidir. Su kanalları ile ünlü Urartu Krallığı'nın başkenti, Tuşpa'dır. on altıncı sorumuz. Kral Gyges zamanında bağımsız bir devlet haline gelen ve insanlık tarihinde ilk kez madeni parayı kullanan uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Urartular. B. Lidyalılar. C. Fenikeliler. D. Asurlar. E. Frigler. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Lidyalılar, Gediz ve Küçük Menderes vadileri merkez olmak üzere, Kral Gyges zamanında bağımsız devlet haline gelmişlerdir. İnsanlık tarihinde ilk kez madeni parayı kullanan uygarlıktır. on yedinci sorumuz. Pontus Krallığı ile yaptığı Zela Savaşı'nda galip gelerek, Veni, Vidi, Vici, geldim, gördüm, yendim, sözlerini söyleyen politik lider, aşağıdakilerden hangisidir? A. Julius Caesar. B. Justinianus. C. Konstantin. D. Marcus Antonius. E. Büyük İskender.
Sorumuzun doğru cevabı, A seçeneğidir. Pontus Krallığı ile yaptığı Zela Savaşı'nda galip gelerek, Veni, Vidi, Vici, geldim, gördüm, yendim, sözlerini söyleyen politik lider, Julius Caesar'dır. on sekizinci sorumuz. Tarımı korumak ve geliştirmek için sert kanunlar koyan Friglerin başkenti, aşağıdakilerden hangisidir? A. Sardes. B. Hattuşaş. C. Gordion. D. Kartaca. E. Tuşpa. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneğidir. Tarımı korumak ve geliştirmek için sert kanunlar koyan Friglerin başkenti, Gordion'dur. Öküz öldürenin saban kıranın cezası ölümdür. Kurucusu Gordions'tur. on dokuzuncu sorumuz. Tarihte bilinen ilk kütüphaneyi Ninova'da kuran uygarlık, aşağıdakilerden hangisidir? A. Sümerler. B. Akadlar. C. Babiller. D. Asurlar. E. Elamlar. Sorumuzun doğru cevabı, D seçeneğidir. Tarihte bilinen ilk kütüphaneyi Ninova'da kuran uygarlık, Asurlardır. Yönetimle ilgili olarak, En, Ensi ve Lugal gibi unvanlar aşağıdaki uygarlıklardan hangisi ile karşımıza çıkmaktadır? A. Sümerler. B. Akadlar. C. Babiller. D. Asurlar. E. İyonlar. Sorumuzun doğru cevabı, A seçeneğidir. Yönetimle ilgili olarak, En, Ensi ve Lugal gibi unvanlar Sümerler ile karşımıza çıkmaktadır. Ensiler en yüksek yönetici, en yüksek rahip, en yüksek yargıç ve en yüksek komutandı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla doküman için Sosyal Doküman isimli Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayalım. Ayrıca yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.